Herkes bıkkın, herkes mütemadiyen yorgun. Neden böyle ve bununla nasıl baş edebiliriz?
Kendimiz için yarattığımız problemlerin bir bölümünden vazgeçerek. Bütün musibetler bizim başımıza geliyor. İşte bir de meteor çarpsa da hani altın vuruşla bu iş bitse. Duyduğum en saçma laftır. Hayallerinin peşinden git. Çünkü hayallerin peşinden gitmek büyük çoğunlukla felakete giden tek yönlü bilet almaktır.
Sonsuza kadar yaşayacağımızı bilsek hayattan daha çok sıkılmaz mıydık mesela? Daha tatsız gelmez miydi hayat?
Kesinlikle öyle. Yani her ilişki, her bağ çözülmek için başlar. Bir şeyi anlamlı kılan sonlu olmasıdır. Bu söylediğiniz kelimeler benim tüylerimi diken diken ediyor.
Hayat neden en çok iyileri kırar?
Çünkü kurduğunuz ilişkide karşınıza güvendiğiniz zaman hayal kırıklığına uğramanız kaçınılmazdır. Ve bu kırgınlıktır.